6, 5, 4, 3, 2, 1.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
Mutlu yıllar.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi yıllar.
Halacığım.
Mutlu yıllar.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İlker'cim, iyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
Yengeciğim.
İyi seneler canım.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
Aa, Behlül ya. Behlül yapma, düşeceğim ya. Bırak.
İyi seneler.
İyi seneler suratsız.
Sana da.
Hadi bakalım, hoş geldin 2009.
İyi seneler. Şimdi hediyeler. Abla bu senin. Bu benim. Bu halamın.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Bu da sizin.
Çok teşekkür ederim.
Bu Doruk'a. Bu senin.
Bu da sizin.
Teşekkür ederim.
Bu senin.
Benim mi?
Evet.
Bana araba mı aldın amca?
Biricik yeğenimi hasarlı arabada gezdirecek halim yok ya.
İnanmıyorum. Oo.
Hafta sonu galeriden alabilirsin. Beğenmezsen başkasıyla değiştirebilirsin.
Amca çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Allah rahatlık versin çocuklar. Oo, duyan yok.
Bırak eğlensinler. Yatalım biz hadi.
Ortalığı toplasınlar bari yatmadan.
Aman nasıl Adnan Beyler gelmeyecekler. Sabah toplarlar ne olacak?
Doğru, Doğru.
Hadi.
Doğru, hadi.
Gelin gelin. Ne olur Allah aşkına.
Ya nereye gidiyoruz?
Hayda.
Yürüyün.
Ya ne oluyor?
Hadi gelin. Gelin ne olur çok eğleneceğiz hadi. Hadi otur bak. Şov yapacağım size.
Karıştırma kadının bir şeyini.
Bir sus Beşir ya. Eğleniyoruz şurada. Katya, kıyafetlerimi hazırla.
Ben yukarıları toplayayım.
Aa, otur otur. Oyun bozanlık yok. Bak şimdi ne yapacak?